Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi Efe'nin dayısıyla ben oynuyorum. Yani ben annesiyim. Çünkü Efe birazcık ağlıyor. O yüzden odasına gitti. Şimdi Mehmet'le birlikte bakalım biz kaçıncı olacağız. Biraz önce güncelleme vardı Mehmet. Güncellemede ne oldu?
Yeni silahlar geldi. Yeni özellikler geldi. Yeni sandıklar gelmiş. Yeni oyun modları da gelmiş.
Peki şey tema değişti mi?
Yok aynı.
Ha. Yani Star Wars falan gibi bir tema yok.
Yok.
Hmm.
Süper kahraman.
İyi, hadi başlayalım bakalım. Süper kahraman da niye ben Mickey'im o zaman?
Efe Bey'i seçti. Mecbur.
Efe şimdi yanımda izliyor bizi.
Oynamak istiyorum da oynatmıyor.
Oynamak istiyormuş. İyi hadi.
Yeni dans gelmiş.
İyi hadi benim elimden alsın o zaman o oynasın.
Ahmet'e.
Tamam hadi görüşürüz. Size iyi oyunlar.
Merhaba.
Hoş geldin. Merhaba.
Bundan sonra Lego.
Tamam.
Lego'da şey gelmiş herhalde. İnşallah o gelmiştir. Ee, savaş biletindeki bütün silahlar ve savaş bileti.
Nasıl yani? Savaş bileti yok mu Lego'nun zaten?
Hayır yahu burası, burası var ya. Şimdi oyun, oyun var ya. Bunların hepsinin Legosu gelecekmiş.
Tamam.
Lego karakterlerle dans yapacakmışsın. Lego ile oynayacakmışsın.
Güzel olabilir. Gelsin. Geldiyse de deneyelim bu oyundan sonra. Bu oyun bir birinci olalım da.
Nasıl olacak?
Efe yeni özellikler gelmiş. Çok fena. Bir özellik var senin de hoşuna çok gidecek.
Ne?
Nereye atacağım?
Atladım. Şuraya şuraya. Şuraya. Hatta şuraya. Star Wars mıydı bu mu? Bence Star Wars daha iyiydi bu savaş biletinden.
Bence bu daha güzel.
Yok ya bu, bu çok kötü. Bu ne gibi?
Daha görmedim ki gelen şeyi. Star Wars'ta ne var? Bir tane ışın kılıcı var. Bunda görürsün. Gelsin.
E,
Sana atacağım direkt denersin.
sa- Sandıkta bir tane orijinal değil de bir tane de mermi kutusu açıyormuşum ondan çıkıyormuş.
Neyse sürprizini kaçırmayayım da söylemeyeyim sana. Gelince kendin görürsün.
Orada mıyım ben? Oo. Oo, uyuyor musun? Uyuma.
O galiba.
Önüne bakıyor. Ben arkasındayım. Nerede bulabilirim o silahı? Tasadık. Hadi.
Pompon kızların elinde tuttuğu pomponu var ya.
Yok.
Onun gibi silah. Ne yok.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. O ne çıktıysa.
O geldi. Bir tanesi o. Diğerini
Diğer sürpriz mi?
diğerini ben de görmedim.
Ani söyledi, sürpriz olsaydı.
Ama o ne işe yarıyor söylemeyeceğim. Gelince gör.
Pompa.
Şeklini, ne aradığını buldun mu?
Yok. Niye bulayım?
Buldum dedin sen. Nereye gidiyorsun tek başına?
O silahı arıyorum.
Öyle mi?
Bir de yerde uyuyor. Can lazım can.
Gel bende var.
Aa, dur bir dakika. B yerinde şey olur o pompa.
Olabilir bak.
Hadi ben B yerine gidiyorum. Hadi bay bay.
Tek başına gitme.
Sen de gel.
Burada biri vardı bak. Buradaki mavi sandığı açık. Yok çıkmadı.
Benden B'den çıkar herhalde.
Sandıktan çıkmadı da şu yerde oluyor ya. Bir tane stand.
Ne?
Böyle özelliklerin durduğu ondan al.
Hı, tamam.
Belki sandık çıkar ya. Niye çıkmasın?
Tamam burada. Burada B sandığı açıyorum. Açtım ve çıkmadı.
Aç.
Ama eldiven çıktı.
Hangi yerden? Zıplatan.
Bas desteği.
Ben şuraya bir gidelim. Arabayla.
Hadi bay bay. Nerede? Nereye?
İşaret.
Yoldan gidiyoruz.
Tamam. Kurallara uy.
Aa dur. Bunu alayım. Çok tatlı. Hadi kedicik seni alacağım. Aldım.
Bu gözünden ışık çıkarıyor.
Evet çok iyi o.
Yüksek bana da deneyeceğim.
Kaçta gidiyor? O altmışta gidiyormuşum. Bayağı.
Alan dışı burası.
Yoldan çıktım. Biraz. Biraz yoldan çıksam bir şey olmaz değil mi? Bekle iki dakika orada bekle. Ben sana eldiven çıkar.
Sen
Yok gene çıkmadı. Ne alayım?
ben az önceki Süpermen'in olduğu yerde gel buraya bir bakalım, belki buradan çıkar.
Dur arabayı almadık. Onu vuracağız mı?
Evet Ural gel.
Gel buraya. Şuraya. Vurdum. Vurdum. Aa eldiven çıktı. Pelerin çıktı. Süpermen midir? Robin midir? Neyin pelerini?
Ne be?
Mermim yok.
Benden hiç şu silahı alayım. Ee, şuradan
Efe mermi at. Efe mermi at. Efe yere.
al. Ah be.
Mermim bitti ya.
Lobi, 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 lobi.
Bence tekrar oyna.
Hayır, ben lobideyim.
Niye?
E çünkü Lego gireceğiz.
Videoyu durdur.
Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın. Beslere beslere.
Tamam video.